Hadi ya, birazcık zorlayın. Birazcık zorlayın oğlum. Bu nasıl kolay bir şey? Güzel sandığımız var burada. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bu ne oğlum? Bir tane mermi. Counter Time Power. Ay. Abi ya niye veriyorum ben ya? Benim envanterim dolu. Envanter envanter. Benim envanterim dolu. Envanter dolu. Kapının arkasında ne var? Ben açmayacağım. Bana ne? Yanlışlıkla kapıyı açtım. İçeri. Aa! Arkadaşlar az önce kılıçlı bir robot bana vurmaya mı çalıştı? Yoksa ben mi öyle gördüm? Bu rüyaysa hemen uyanmak istiyorum. Aa, vuramadı be. Yine vuramadı. Oğlum bir tane vursa ya. Bak tam buradayım. Vuramadan ben vurdum. Lan! Savaşçı robot! Dur! Lan! Oğlum şimdi geriden çıkmam mı gerekecek benim ya? Çık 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 çık. Orada bekleyen birisi var. Ben şöyle şuraya tutunursam ve şunun kafasına inersem işte bu. Hayır hayır dur. Ah be, pervane değil. İşte bu. Lan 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 lan. Öldür öldür. İşte bu. Abi ya ben yenilmezim ya. Açalım bakalım, İnşallah güzel bir şey çıkar. Derdim. Uuu. J üçlü atıyor. Abi ya ama benim envanterim dolu. Böyle bir şey olamaz ki. Kapıyı açtım. Kimse yoktur diyecektim. Aa! Abi ya. 35 canım kaldı.
Oğlum durun bir rahat verin. Aa! Aa anneciğim dayak yiyorum burada. Ateş et yavrum. Ateş et. Süper. Oyun diyor ki abi illa seni zorlayacağız ha diyor. Ah. Burada kılıç kapısı var oğlum. Ama benim 10 canım var abi, böyle kötü bir şey olamaz ya. Abi işte manyaklık yaparken drone'a değdim. Vallahi terledim ha. Oğlum oyun insanı terletiyor resmen ya. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hadi oğlum ben başlayayım. Siz sıkıldınız. Hayır. Dur. Dur. Oğlum sen yerden mi? Oğlum erken dönsene. Ben fıldır fıldırımdır oğlum. Geçtim diğer bölüme. Haydi bakalım. Lan bu ne? Koca ortası delik bir robot. Sen nereden ateş ediyorsun? Ben aşağı atlıyorum. İşte bu. Oğlum ya bu tabanca robot niye var ya? İşimi zorlaştırıyor işte. Aa! İşte böyle tararım ben. Böyle tararım. Aa! Hayır, yukarıya çık. Haydi Allah genç Osman. Haydi Allah genç Osman. Böyle yapayım. Yapamadım be. Hadi ateş et. Bakın mermisi gelmiyor. İşte şanslı olmak böyledir.
İşte şanssız olmak böyledir arkadaşlar. Ne demişler? Son gülen iyi güler. İşte robot en iyi gülen robot oldu. Şöyle bu bölümden bunu şunu şunu öldürsem, sonra gidip bunu öldürsem, bunu öldürsem, sonra bunun arkasına saklansam, biri atlayınca ben de onu öldürsem ne güzel olur değil mi? Şöyle yapsam, amanın 10 canım kaldı. Ha, ne diyorum ben ya? At gitsin öldüreyim. Uzun ince bir yoldayım. Nereye gideceğim? Oğlum. Bunu da mı öldürmek zorunda ya? Yok artık. Robot deliyor. Abim dur abim. Ah be. Buradan da ateş edemiyorum ben. Dur abim. Abim durma durma abim, ben hızlıyım. Abim, bıktım bıktım ya. Abim ben bıktım bundan. Bu neymiş ya? Oyun cidden çok zor ya. Ah. Ah. Arkadaşlar benden bu kadar. Bugün nerede oğlum oyunun adı? Sodacrisis diye bir tane oyunda sizin için, eğlenmek için ve bu oyunu denemek için bu oyunu oynadım. Sevdiyseniz ve yüklemek istiyorsanız Steam'den yükleyin ve Sodacrisis yazarsanız yükleyebilirsiniz. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden tam tamına 13.000 like bekliyorum. Haydi bay bay. Sağlıklı kalın.